Merhabalar, bu videoda level'ın geriye kalanını tasarlamayacağım. Doğrudan scriptle ve Blender'ın Logic Brick denilen yapısıyla işe girişeceğiz. Yani bir kamera atayacağız, bir model atayacağız. Bu sayede oyunun temel mekaniklerini oluşturacağız. Sonraki videoda da artık level'ı tasarlamaya devam ederiz. Ama önce önceki videodaki hatamı yaptım. Dosyayı kaydetmeyi unuttuk. Şimdi bir daha kaydedelim. Save as diyelim. Buna da iki diyelim. Artık başlayabiliriz. Şimdi her şeye başlamadan evvel e, şu ışık cisimlerini de kopyalayalım. Okla taşırsak daha net. Hemen dibine alalım bunu. Her ikisini seçelim. Tabi seçemeyeceğiz. Ee, şu widget'ı kapatmak için Shift Space miydi? Shift Space herhalde. Yok, Shift Space tamamlıyor. Control Space. Heh. Bu ikisini seçtim. Shift D Control Space ile widget'ı geri getireyim. Şöyle ikisi arasında güzel bir ışık olsun. Şimdi ne yapalım? Oyuncu oluşturalım. Bunun için en ortadaki zemin e, nesnesini seçip e, üç D cursor'ı buraya taşıyayım. Buraya bir tane küp koyayım. üç D cursor oraya taşımak için e, kısa yolumuz Shift S. Cursor to Selected dediğimde bu cursor buraya gelecek. Cursor oraya geldiği için de Shift A deyip bir nesne ekleyeceğim. Küp, küp ekleyeceğim mesela. Küp direkt buraya gelecek. Burası da oyunun başladığı yer olsun diye özellikle seçtim. Shift S ile buraya getirebilirim. Ee, burada buradaki menüleri kurcalayıp oradan da bulabilirsiniz. Çünkü e, klavye kısa yollarına bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Bunların içinde de bir sürü şey var. Neyse, Shift S Cursor to Selected. Şimdi buraya geldi cursor'ımız. Shift A bir tane küp koyalım. Şimdi küp çok büyük. Ee, küpe bir odaklanalım. Klavyeden nokta tuşuna basarsak e, numlock içindeki odaklanıyoruz. Çok daha rahat hareket edebiliyoruz. Nokta ile bölü tuş arasındaki fark şu. Noktayla odaklandığınızda etrafınızdaki her şey kalıyor yine. Ama bölü tuşuyla odaklandığınızda etrafınızdaki her şey ortadan kalkıyor. Yani noktayla bölü arasındaki fark o.
Şimdi bunu bir küçültmemiz lazım. Küçültürken snap açık olsun. S, yani bir insan ebatlarını alalım. Şöyle iyi yeter. Ee, sonra shift, ne shift'i be? S, e, Z deyip Z eksenini de biraz büyütelim. Hmm. Şöyle hmm. Ya da var ya. Ha. Şimdi fizikten bahsedeyim ben bir önce. Perspektife geçeyim. Şimdi oyun motorunda e, bütün cisimlerin kökenleri yer çekiminin ilk karşılaştığı yer oluyor. Yani bir insanın ayakları e, dünyaya en yakın yerdir ya, yani yer küreye en yakın olan organımız en çok baskı gören yerdir ya. Aynı hesap e, objelerin orijin noktaları da yer çekiminden en çok etkilenen şeyler. Eğer orijin noktasını burada bırakırsak e, oyun motorunda bu küp, şu snap'ı kapatayım, Tabi buraya kadar düşer. Yani e, karakterin yarısı karakterin yarısı aşağıya gider. Buradan itibaren gider. Çünkü ağırlık noktası burası. Ağırlık noktasının e, kübün dibinde olması lazım. Önce küpü bir tekrar ölçekleyelim. S, Z. Hı. Ardından e, üç numarayla hı. E, ağırlık noktasından kübün e, dibine çekelim şu ağırlık noktasını. Bunun için ne yapacağız? Önce tabla edit moda geçeceğiz. Her şey seçiliyken A ile seçiyorduk her şeyi. E, küpü yukarıya doğru kaldırırsak origin noktası aşağı iniyor. Hı. Burası iyi. Sonra tab deyip tekrar obje moduna geri döndük. Artık küpümüzü zemine çekebiliriz. Artık yer çekiminden ilk etkilenecek yer orası. Perspektife geri dönelim. Tamam. Yapacağımız başka şeyler de var. Kontrol aşağı yukarı tuşlarıyla veya Shift Space ile, pardon fare, heh, Shift Space ile ekranı tam, tam yapmıştım. Geri çıkıyorum. Ee, şimdi bu küpün adını bir koyalım. Bunun adına Player diyelim. Bunu dedikten sonra ee, Şimdi Draw all edges wire diyelim. Çünkü e, kamerayı küpün içine alacağız ve kameranın önüne küpün e, kenarları gelmemesi lazım. Yani ekrandayken bunu seçtiğimizde, seçili nesneyle bunu ayarladığımızda görünmez oluyor. Kamera bunun içinde olacak. E, bu da görünmez olacak. Bunu ayarladıktan sonra e, şimdi yapacağımız iş e, küple alakalı buradaki ayarlamaları tamamladıktan sonra küpe bir fiziksel durum eklemek. Burada fizik e, sekmesi var. Buraya girip küpün durumunu statikten karaktere çevireceğiz. Yani bir karakter olacak küp. E, küpü alt tarafta da aktör olarak e, işaretlememiz lazım. Burayı hazırladık. Şimdi yapacağımız işlem ise şu olacak. E, sahnedeki hiçbir şeyi seçmeyeceğim. Yani A'ya basıp deselect yaptım. A'ya tekrar basarsam her şeyi seçer. A'ya basarsam deselect, yani bütün seçimi kaldırır. Şimdi bir kamera ekleyeceğim. üç D cursor'ın olduğu yere ve o kamerayı bu küpe bağlayacağım. Kamera eklemek için Shift A, buradan kamera nesnesini ekledim. Kamera e, çok yanlış bir yere bakıyor. Sıfıra dokunursak buraya bakıyor ama biz buraya bakmasını istiyoruz. Sıfırdan tekrar çıktım. Şunu da kenara çekelim iyice. Şimdi bunu nasıl düzelteceğiz? Yan tarafta N çubuğunda seçili nesnenin rotasyonunu gösteren değerler var. Bunları değiştireceğiz. Sıfır yapacağız önce. Sıfır, yani dönüş e, şeklini komple sıfırlayacağız. Şu an kamera yere bakıyor. Bunu düzeltebiliriz. Önce kameranın konumunu, e, player nesnesi içinde kameranın konumunu ayarlayalım. Şöyle biraz yukarıya kaldıralım kamerayı. Sonra e, kamerayı çevirelim. E, R'ye basarak döndüreceğiz. X ekseninde bir çevirelim. doksan derece dönsün. doksan klavyeye yazıp şu an nereye bakıyor? Bu tarafa bakıyor. Hmm. Bir de bunu Y ekseninde, yok Z ekseninde doksan derece çevirelim. Bu taraftan şöyle dönsün. Ee, R'ye basıyoruz. Ee, Z'ye basıyoruz ve klavyeden doksan yazıyoruz ki tam karşıya baksın. Sıfıra bakıp sıfıra basıp bakıyoruz. Evet. Ee, şimdi sıfırla basıp tekrardan normal şeyine dönelim. Biraz aşağı indirelim kamerayı.
Bir daha sıfıra basalım. Hmm. Biraz daha inse fena olmaz. Şimdi bu kamerayı e, biraz küçültelim çünkü çok büyük. S'ye basıyorum. Hı hı. Sıfıra basıyorum. Tamam, bir oynama bilmem ne yok. Şimdi bakalım ne yapacağım. Şimdi yapacağımız şey e, kamerayla küpü birbirine bağlamak olacak. Çünkü e, küp player nesnesi ama e, küp hareket ettiğinde kamera ona bağlı olmazsa hareket etmez, yerinde durur. Blender'da ve pek çok diğer e, üç D programda e, çocuk ve anne baba ilişkisi var. Mesela çocuk bir yere kendisi gider ama annesi babası bir yere gideceğini söylerse mecbur gitmesi lazım. Buna parenting ya da parent ilişkisi deniyor. Ee, nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdi önce e, çocuğu nesneler arasından çocuk olacak olanı seçiyoruz. İlk onu seçiyoruz. Ee, Shift ile seçtim. Ardından ebeveyn olacak olan nesneyi seçiyoruz. Küpü seçtim. E, aradaki sıralamayı hatırlamak için şöyle söyleyeyim. Çocuklar mı önemlidir, büyükler mi? Çocuklar daha önemlidir. O yüzden ilk çocuklar, ardından büyükler. Bu ikisini sırayla seçtikten sonra o bahsettiğim sırayla klavyeden Control P yapıyoruz. Control P. Set Parent to Object. Şimdi şöyle yaklaştırırsam nokta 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 siyah e, kameranın orijin noktasının e, küpün orijin noktasına siyah siyah kesik çizgilerle bağlandığını göreceğiz. Bunun anlamı şu. Küp nereye giderse gitsin kamera onu takip etmek zorunda. Ama şu var. E, kamera tek başına istediği yere hareket edebilir. Mesela kamerayı seçtim. E, G'ye bastım. Serbest hareket ettiriyorum. Küpte bir hareket yok. Ama küpü seçtim. G'ye bastım. Kamera onunla beraber hareket ediyor. İşte ebeveyn ilişkisi bu. Ee, bunu ayarladık. Şimdi ne yapalım bakalım. Hmm. Şimdi yapmamız gereken tüm şekli işler tamamlandı. Artık oyun mantığının oturtulması lazım. Oyun mantığı için de e, script atayacağız. Ayrıca Logic Brick denilen Blender içindeki hiyerarşiyi kullanacağız. Bunun için aşağıdaki timeline'ı e, Logic Editor olarak değiştirelim. Şöyle biraz büyütelim burayı. Sonra buraya tıklayalım. Logic Bricks, Logic Editor, ha burada.
E, farenin tekerleğiyle biraz küçülteyim ki görünsün. Şimdi üç e, kolon var. Sensörler, kontrolcüler ve e, akt, aktif ne, ne diyebilirim ki? Actuator. Onun Türkçesini bilmiyorum. Her neyse üç e, kolonu birbirine içlerine atadığımız değerlerle bağlayacağız. Bunun için önce add game property dememiz lazım. Ee, ama bu iş için ön, şunu da söylemem lazım. Küpün seçili olması lazım. Küp seçili değilken buradan add game property dersek o iş biraz yaş. Küp seçili, add game property. Ee, buradaki property yazan yere player yazalım. Enter. Şöyle biraz büyütelim görünsün. Şimdi e, sensör ekleyeceğiz player nesnesine. Klavye sensörü ekleyelim. Klavye sensörüne de bir isim verelim. Up, yani ileri gitsin. Ee, bunu işaretlememiz lazım. Bunun anlamı şu. E, Blender'ın oyun motoru klavye hareketlerimizi izleyecek. Klavye hareketlerimiz gerçekleştiği zaman o klavye hareketine bağlı aksiyon gerçekleşecek. Bunu işaretleyeceğiz. Sonra da key bölümüne tıklayacağız. Ee, buraya hangi tuşla ileri gideceğini seçeceğiz. W ile ileri gitmesi lazım. Tamam, bunu ayarladık. Şöyle küçültelim. Yan tarafa aktivatör kısmından motion diyeceğiz. E, isim değiştirmeye gerek yok. Motion tipini simple motion olarak bırakacağız. Şimdi ileri gitmesi demek, şöyle üç boyutlu uzaya bakalım. İleri gitmesi demek X yönü, X okuna dikkat edin, geriye doğru. Ama koridora gitmesi lazım. Yani X'in tersine doğru gitmesi lazım. Bu durumda X'in tersine gitmesi için X lokasyonunda bunun e, eksi sıfır nokta beş olması lazım. Yani e, sıfır elli yürüdüğünde, eksi yönünde sıfır elli yürüdüğünde ileri gitmiş olacak. Bu ikisini bağladığımızda bağ kurulmuş oldu. Klavyeden diğer tuşları da ayarlamamız lazım. Mesela geri gitmesini ayarlamamız lazım. Yine sensörlerden keyboard seçeceğiz. Buna down, diyelim. Yine klavyeden bastığımız zaman aktif olması lazım. Buraya da S tuşunu atayalım. Bu hazır. Buradan Add Actuator deyip Motion diyeceğiz yine. Yine Simple Motion, hiç kurcalamayacağız. Ee, şimdi ileri gitmesi demek eksi sıfır virgül beşti. Şimdi geri gitmesinden bahsediyoruz. Geri gittiği zaman X yönünde ileri gitmiş oluyor. Okun yönüne dikkat edin. Karakter, yani bu küp geri gittiği zaman X yönünde ileri gitmiş oluyor. Bu durumda X yönünde sıfır virgül beş. Bunu da bağlayalım. Bu da hazır. Peki sağ ve sol kaldı. Add sensor diyelim. Keyboard left, yani sol. Yine klavyeye bastığımda harekete geçsin. Sol e, A oldu. Buradan şunu kapatalım. Add Actuator Motion. Şimdi sola gidecek. Şöyle düşünelim. Yeşilin, yeşil ok yönünün tam zıttına. Tam zıttına gidiyor. Yeşil ok yönünde artıdır. Yeşilin ok yönünün zıttında eksidir. Bu durumda Y yönünde eksi sıfır virgül beş olarak hareket etsin. Bunu da ayarladık. Bağlayalım. Şimdi add sensor diyelim. Yine keyboard. Son ok yönümüz right. Yani sağ. Klavyeden e, D'ye bastığımda sağa gitsin. Buradan yine bir motion alalım. Peki sağ. Yani yeşil ok yönünde pozitif ilerleyecek. Y'den sıfır virgül beş olarak ilerlesin. Bu ikisini bağlayalım. Ama bir dakika ya, sıfır virgül beş dedim. Bu sıfır virgül beş bir Blender unit olarak düşünürsek yarım ilerlemek, çok hızlı ilerler. Biz bunu şöyle sırayla sıfır virgül sıfır beş yapalım ki yavaş ilerlesin. Ya da bunu ayarlayalım ya. Hani e, hızını duruma göre sıfır virgül sıfır beş olarak ayarladık diyelim.
Bunlar X'de, şunlar Y. sıfır virgül sıfır beş. Çünkü çok hızlı koş, koşar gibi yürüyecek. Ki yürümesi lazım. sıfır virgül sıfır beş. Tamam. Daha ölçülü oldu. Şimdi aslında e, klavye hareketlerini tamamladık sayılır. Sadece kameranın fareyle etkileşimi ayarlanacak. E, küp seçili şu anda. Küpü bırakıp kamerayı seçeceğim. Kamerayı seçince otomatik olarak burası boşaldı. Sadece kamera için yer ayrıldı. E, aslında e, direkt kameraya başlamadan önce daha önce küp için hazırladığımız o e, brickler çalışıyor mu, bunlara bakalım. Klavyeden P'ye basarak oyun motoruna geçiş yapıyoruz da geçiş yapamadı. Niye acaba? Çünkü texture açık değilmiş. P'ye basalım. W S Hmm. İyi çalışıyor. Tamam, o zaman kameraya devam edelim. Kamera seçiliyken buradan sensör olarak e, mouse aldık. Mouse'dan hmm, şu ismini mouse look olarak ayarlayalım. E, mouse mouse look için e, movement seçeneğini seçelim. Ardından hmm, buradan add controller olarak Python diyelim. Çünkü e, burada <clears throat> özel bir kod şey özel bir script kullanacağız. Hazır bir script. E, script ile çalışacak bu komut. Add activator deyip buradan motion diyelim. Up down diyelim. Pekala. Bir bağlayalım. Şimdi kader yani. Ya bunun çalışması için script'in çalışması lazım. Script'i bir yan tarafta açalım. U V Image Editor'ın e, Script editör olması lazım. Text editor. Buradan text diyeceğiz. Open text block. Umarım bu çalışıyordur. Open text block. Hmm. Sensitivity çalışmazsa da başka bir script var, onu deneyeceğim artık. Bunu açtık yan tarafta. Şuradan da mouse look P Y ayarladık. Şimdi sıfır diyerek kamera görünümüne geçelim. Ee, P'ye basalım. Çalıştı. Güzel. Ama e, farenin sağa sola hareketini ayarlamamız lazım. Bunun için yine brickler arasında bir ayar çekeceğiz. E, kameradan çıkalım. Şimdi yapacağımız da e, kamera seçiliyken kübü de seçmek. Şimdi her ikisini seçtiğimiz zaman burası bayağı bir curcun olacak. Dikkat edelim. Bir sürü şey görünüyor. Aslında her ikisinin de e, bağlı oldukları mantıksal tuğlalar var. E, şimdi bir tane daha aktivatör ekleyeceğiz. Motion aktivatörü. Bu motion aktivatörü e, left right isimli olacak ve e, kameraya bağlı olacak. Aslında e, kamera bu şekilde iki tane ayrı aktivatörü birden çalıştıracak. Bir deneyelim. Sıfırla kamera görünümüne geçtik. P ile hmm. çalışmadı. Niye acaba? Hmm. Sanırım kamerada bir şey unuttuk. Bu keyboard'tu. Kameraya bakalım. Heh, bunu açmayı unutmuşuz. Ya bu illaki olacak. Şimdi sıfır diyelim. Kamera görünümüne geçelim ve tekrar oyunu açalım. Yine çalışmadı. Tamam. E, sorunun neden olduğunu anladım. Bu script yanlış. E, daha başka bir script kullanacağım. Bunun için text e, open text block şu script'i kullanacağım. Script değişti. Buradan da yine script'i değiştirmem lazım.
Ardından P'ye basalım. Evet. Çalıştı. Ee, tabi burada şunu da çalıştırmak gerekiyor. Bunu unutma, unutmamak lazım. Ee, bütün ayarlamaları yaptık. Son bir kontrol daha yapalım. P'ye basıp oyuna girdik. Kamera kontrolü biraz hassasiyet az ya. Onu ayarlamamız lazım. Script içinde şu bölümde sensitivity değeri var. Bir sıfırı sildiğimiz zaman tekrar play diyelim. Ha, şöyle daha iyi. Bu arada e, oyun motorunda oyun oynarken e, kayıt sırasında görüntü donarak hareket ediyor olabilir. Hem oyun açıp hem de kayıt yapmak yüzünden kaynaklanıyor. Sizde çok daha akıcı olacak bu. Artık oyunu kaydedebiliriz. E, bu aşamadayken E S C diyelim. File, Save as üç. Sonraki videoda görüşürüz.